Herkese merhaba, ben Deniz. GTA 5'in yeni bölümüne hoş geldiniz. GTA 5'te bugün gördüğünüz gibi hikaye modundayız. Story mod. Bugün bir mod inceleyeceğiz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi bizim bu... Neydi bu çocuğun adı ya? Bu siyahi çocuğun adı. Neyse, unuttum şimdi. Arkadaşlar, bugünkü modumuzun adı Vehicle Cannon diye geçiyor. Siz çoğunuz belki biliyorsunuzdur, modu biraz da hızlı arttırdım. Şimdi şöyle şuradan kaç? 4 şu şey minigun'ımızı alalım arkadaşlar. Hoba! Araç fırlatma modu. Bugün bu modla çılgınlıklar yapacağız arkadaşlar. Daha fazla GTA 5 mod videoları gelmesini istiyorsanız videoları beğenip hangi modları çekmemi istediğinizde yorumlarda belirtirseniz sevinirim. 2 yıldız olduk bile abi. Şu modun deliliğine bakar mısın? Çok çılgın ve yalnız arada bir atıyor. Dur, buna gerek yok o zaman. Şu... Ne oldu lan? Kafama araba düştü. <laughs> Arkadaşlar aslında şeyi de açabilirdim ya. Ölümsüzlüğü açsam mı ki? Böyle sürekli ölürüz falan. Ölümsüzlüğü yok ya. Ölümsüzlüğü açmayayım. Bakalım. Arkadaşlar 5 yıldızı da şimdi 5 yıldız yapacağım. Bir mod yüklemeniz için şey gerekiyor. Onu yükledim ben. Bundan sonra GTA 5 modlarıyla karşınızda olacağım. Bu hızlı koşmayı falan da şöyle F4 ile açılıyor. <clears throat> Şuradan player diyelim. <clears throat> Bu şimdi ne yapalım? Şöyle şey mi yapalım? Neyse dur ya da dur. Ben ne yaptım? Şimdi gelin bakayım. Şu silahla gideceğim ya. Zaten tek tek atıyor. Hatta şöyle bir de zıplama şeyi yükledim arkadaşlar. Şeyi açtım, zıplamayı. Ne diyorsun lan? Al sana bir araba. Ohohoho! Adam ne uçtu. Gençler, partiye hazır mıyız? Arada motosiklet falan fırlatıyor. Abi mükemmel bir şey. Tam stres atmalık. Bu şekilde güzel güzel modlar size göstermeyi düşünüyorum. Beraber eğleneceğiz. Şöyle havaya atalım. Ne oluyor? Tam düşüyor mu? Dur bakalım. Arkadaşlar bir 5 yıldız yapalım. Aranmamızı zaten bir yıldız falan oldu. Dur bakayım. Wanted 1, 2, 3, 4, 5 yıldız yaptım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şuraya zıpla bakayım, şu yukarıya. Oğlum yukarıya zıplasana lan. Hah. Hop gelin bakayım şimdi. <laughs> Bekliyoruz, 5 yıldızız. Şu koşmayı kapatabilirim aslında. Dur bir dur dur. Ha dur dur şey. Şu koşmayı kapatayım. Hop hemen biraz hızlı kapatmam lazım. Fast run off, tamam. Heh, geliyorlar arkadaşlar. Hazır mıyız? Of! Şuraya çıkayım, şuraya çıkayım. Bunlar beni burada öldürür. Helikopter, helikopter, helikopter. Helikoptere bak. Of, of, of. Oo, o ne attı lan? Çekici mi attık? Bu ne ya? Abi bütün araçlar atıyor. Gerçekten çok çılgın bir şey. Hop şöyle gelişine. Abi <laughs> böyle bir delilik yok ya. Gerçekten böyle mükemmel modlar var arkadaşlar. GTA 5 modları. İnşallah online'a bir zarar vermez. Online'da hiç açmadım. Siz de böyle mod yüklüyorsanız kesinlikle online'da açmayın. Hesabınız ban yiyebilir. Verdiğiniz para boşa gidiyor. Şunu öldür bakayım. Of of of. Dur şuna gelişine. Oh. <laughs> Bütün denge gitti adam bak.
Ana halat atıyor bunlar. Ya o kadar niye çekemiyorum? Bir saniye. Şimdi şeyler gelecek. İniyorlar inmeden. Of of of. Şunlar da havada gitti. Şu uçağa doğru atayım bakalım. Lan oraya da tam şey. Oha! Kamyona bak. Bunlar şey değil mi? Bu baraj yapımında kullanılan büyük kamyonlar. Ondan fırlatıyor. Şöyle biraz uçalım bakalım. Oğlum yuh lan. Ne? Ya havada öldüm düşmeden. Canımız çok az. Dur bakayım player'dan bulabilirsem şu ölümsüzlüğü açayım da öyle bir çıldırtalım abi. Los Santos'u bir dağıtalım hep beraber. Arkadaşlar ölümsüzlüğü de aktif hale getirdim bakalım. Şimdi ne yapacaksınız lan? Hadi. Hadi lan. <laughs> Şimdi ne olacak? Dur. Şeye teleportlanacağım arkadaşlar. Bunda teleportlanma da var. Askeriye teleportlanacağım. Askeriye de ne olacak bakalım. Zaten buraya direkt 4 yıldız oluyor. Hadi oğlum gelin lan bu sefer. Hani şeyde geliyordunuz online'da 5 kuruş para yok, bir şey yok. Şöyle bir uçalım. Of. Oha o ne lan? Abi uçağa bak. Bunu uçurabiliyoruz mu? Ya F-16 varsa F-16 mı kaçırsam ya? Aa vallahi F-16 galiba. Dur. Ulan şimdi patlatır bunlar bunu. Ben de ölmem. Çok saçma sapan bir şey olur ya. Dur bakayım. F-16 ile ateş edince de araba ateş ediyor mu? Çok değişik şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım da F-16'yı patlattılar. Gitmez ki bu abi. Bitti. Yine. Ulan ne istediniz F-16'dan be? Tanka bak tanka. Dur dur tankla ateş edeceğim. Ben ölmüyorum zaten. Şu an ölümsüzüm. Salak kendini patlatacak. Bak zaten ölümsüzüm oğlum ben. Çekilin lan üstümden. İkisi de patladı ya. Oğlum. Ya tanka binecektim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapalım o zaman bana. Player diyelim şu şekilde. Never. Aynen. Şu an asla aranmam açılmıyor. Şu tanka bir bin bakayım. Şu an hiçbir şekilde aranma açılmıyor arkadaşlar. Onu kapattım mod sayesinde. Bu tankla ateş edeceğim. Bakalım tankla da yok. Tankla normal ateş ediyor. Vay, tankta gördük ha. F-16 var orada. Vallahi F-16 var. İnerim ben bundan. Arkadaşlar bütün aranmayı kapatmama rağmen bunlar bana sıkıyor. F-16'yı nasıl kaldıracağım buldum. Bu sefer de bunlar izin vermiyor. Allah Allah. Oğlum bela mısınız lan başıma? Sen neye geldin lan? Nerede bu? Sen niye geldin oğlum? Ha? Terbiyesiz. Araba fırlatıyoruz ya. Kocaman o da bak bak bak. Askeri helikopter. Şöyle bir gidelim bakalım, hızlı bulacağım abi. Bir tane F-16 bulup kaldıracağım burada. Kafaya koydum.
Alayınızı indiririm oğlum. Akıllı olun lan. Akıllı ol oğlum. Ohoho. Şunu indir. Oo, bayağı güzel. Bayağı güzel arkadaşlar, bunu kaldır, bunu ateş edelim. Bunda acaba çıkıyor mu silah? Dur bakayım. Hadi lan. Ha, bir tane vuruyor, bozuyor Türk mantığı. Vuruyor çalışıyor, dur bakayım. Nasıl kal ama burası çok dar olur burası için ya. Olmaz mı? Nasıl kalkacak? Lan? Ateş mi ediyorlar buna? Ya bozdunuz ya. Bozdular ya. Ya niye ateş ediyorsunuz ya? İn şundan ya. İn, Allah kahretmesin. Oğlum Allah sizi kahretmesin. Şu tank uçuracağım. Of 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 of. <laughs> Tanka bak. Bunlar benden mi düştü lan? Abi araçlara bak. Şuraya bir araç spawn'ı yapacağım. Bakalım kaç tane araç geliyor. Dur şu garajın içine yok olmuyorlar ya. Gerçi bunlar bir gidişte yok oluyor mu? Şuraya bakalım dur. Zaten ölmüyoruz. Gerçi patlıyorlar da. Oo. Burayı araçla dolduracağım bakalım dur. Şuna bak abi, araç fırlatıyoruz ya. Tam stres atmalık yemin ediyorum var ya. Araç parçalama değil bir şey değil. Doğal araç parça. Şunları patlatayım. İçeride kaç tane araç oldu? Gerçi patlıyor. Kayboluyorlar galiba. Bu kadar çok fazla attım aynen. Çoğu kayboluyor galiba. Tekrar bir şehre gidelim arkadaşlar. Orada biraz daha ortalığı karıştıralım bakalım. Polislerle 5 yıldızı bir şey yapalım. Arkadaşlar bir de pompalıyla atacağım. Geldim şehre. O pompalı 2 tane mi atıyor? Hay, <laughs> oha, otobüse bak. Bildiğin otobüs attı buraya. Havaya doğru dur. Oo, şu uçağı atabilir miyim? Biraz daha öteye gitsin. Hadi bakalım. Uçağın... Bak şu gidecek mi uçağa? Çarpacak mı? Ah be. Çok az da kaçmış olabilir. Bir de sniper'lı atayım bakalım. Şöyle mesela atıyorum. Ya ben nereye atıyorum? Oraya nereye gidiyor? Mermi gibi gitmiyor ki. Hiçbir şey fark etmiyor. Aa, itfaiye. İtfaiye. Dur. İtfaiye geldi. Oho. İtfaiye yok ettik. Abi bak tarama yapınca bak arada gönderiyor. Sürekli göndermiyor. Yo bak ateş etmesem bile basılı tuttuğumda içinde mermi olmasa bile atıyor arkadaşlar. Öyle mükemmel bir özelliği var. Şimdi 5 yıldızı gene yapalım.
Dur bakalım. Ha, şunu kaldıracağız önce. Şunu kaldır. Hop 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 5 yıldız. Gelin bakayım polisler, ölümsüzüm zaten. Şimdi buraya tanklar geliyor mu hiç bilmiyorum. Helikopterler geliyor. Orada traktörüm var ya. Euro şey gibi. Farming Simulator. Zıplasan oğlum. Bak da oyun takıldı. Aa vallahi traktör ha. Ben mi fırlattım bunu? Abi traktöre bak. <laughs> Kim bu ateş ediyor lan? Dur bakayım. Gelin bakayım koçlar. Ohoho. Abicim sen de gel bakayım. Arada bisiklet bisiklet de gönderiyoruz galiba. Yes. Şunu da indir indir indir. Koşu yoluna şöyle. Of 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 of. Adamı kafadan arabayla vuracağım. Oo, kuyruğundan. Lan artistliğiniz kimi oğlum? Burada ölümsüzüz lan. Bu ne ya? At heykeline bak. Oo. Hatırladı. Gelin bakayım hadi. İndiririm oğlum seni. Sen kime ateş ettiğini sanıyorsun lan? Oo, çok fena vuruyorlar. Çok fena vuruyorlar. Ama canım tabii ki hiç gitmiyor. Şunun koşu yoluna bir tane. <laughs> Kafa vurdu adam bildiğin. Sen bir dur abicim. Sen bir dur. Demin şey atmıştı ya. Şu baraj kamyonlarından. Nereden geliyor gene? Hop hop. Bak şunu kafadan vuracağım. Bam! <laughs> Gelin lan buraya. Gelin lan. Bak gene bak, bak gene bak. Bak gene. Oha ne fırlattım lan. Abi havadan geliyor. Şu uçağı gene vurmaya çalışacağım da imkansız ya. Yetişmez ki oraya. Tam kalkmıyor ki. Kafayı tam kaldıramıyor. Oo, havada patlattık. Şu vızıltıları bir söndürelim. Bak şimdi. Dındırı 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 bum. Dırı bum barı bum barı bum. Yalnız demin araba fırlatmadı galiba. Sık kardeş buyur. Matrix gibi adamız burada. Gerçi ondan kurşun durduruyordu. Biz içimizden geçmesine izin veriyoruz kurşunun. <laughs> Dur bakayım. Şunun tipe gıcık oldum. Bunun kafaya kafaya. Kim atıyor lan? Sen mi atıyorsun? Oo, motosiklet yolladık. Bu ne lan? Abi arabalar da güzel ha. Güzel arabalar yolluyor. Bak bunun yanına kadar gireceğim. Şuraya ateş etmiyor mu? Bak şu arabayla birlikte. Araba yok etti bildiğin. Kaçma lan. Kaçma oğlum. <laughs> Yuh. Takıldı. Takıldı, şu an ben basmıyorum. Bir an mod şeye girdi. Abi ne hale çevirdik şu şehri ya. Ortalığa bak. Kaçıncı helikopter? Çılgınlığa bak. Hop in bakayım in.
Of of. Patlamıyor bak, deminki patladıydı. Abi düşünce patlayacak. Patlamıyor lan, helikoptere bak. Yuh, şunu patlatmam lazım, ben sinir oldum. Abi helikoptere bak, patlamıyor bak, bir şey. Bir şey var bu helikopterde. Of, işte bu. Son darbeyi çok güzel vurdu. Bak atın üstüne çıkayım. At. Of be, çıkıyorduk neredeyse. Dur deneyeceğim. Yalnız 1000 tane kurşun yedik ha. Çekilin lan, şunun üstüne çıkacağım. Şöyle birazcık uzakta durayım, dur. Ya abicim bir durur musun? Burada araba fırlatıyoruz, hiç şaşırmıyorsunuz ya. Adam hala meslek aşkıyla yanıp tutuşuyor. Araba fırlatanlara hiç şaşırmıyorlar. <laughs> Hop. Hadi. Hadi lan. Çıkamadık atın üstüne. Neyse şunları öldür. O bayağı bir zor arkadaşlar. Onu bir ara deneriz. Ne bağırıyorsun lan? Uf. Of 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 of. Etrafı resmen cehenneme çevirdik ya. Şurada da varlarmış. Bak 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 bak. Helikopteri de indireyim şu. Oo, iki tane birden gelmiş. Dur bakayım. Bunlar şimdi daha kime bulaştıklarını bilmiyor bunlar. Nerede lan? Of. Goodbye my lover. Vay vay. Sen mi atıyorsun lan? Of, takıldı şu an gene. Bazen kendi kendine takılıyor moda arkadaşlar. Bak böyle şu an ben atmıyorum. Basmıyorum bak. Sağ elimde. Takıldı, düzel. Heh, düzeldi, tamam. Bak şuna ayar oldum abicim, dur. Şimdi bak aramayı durduracağım, ne yapacaklar? Dikkat edin. Hop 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 hop. Bak ne yapıyor şimdi bunlar? Ortalığa bak. Görevine devam ediyor bak. Oğlum elimde sniper var. Hiç şüphelenmiyorsunuz lan. Nereye gidiyor bunlar şimdi? <laughs> Bunlara son kez de bir sıkayım. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar teşekkürler izlediğiniz için. Dediğim gibi bu şekilde daha fazla mod çılgınlık istiyorsanız videoları beğenmeyi ve yorumda ne gibi çılgınlıklar yapacağımızı, hangi modları yükleyeceğimizi yazarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.